Şerefe.
Şerefe.
Karaciğeriniz için çok üzgünüm efendim. Bu oldukça güzel bir şey. elli bir olduğundan eminim.
Şeri için yılın önemi yoktur sıfır sıfır yedi.
Benim asıl söylemek istediğim şey efendim.
Sevgilim, neden birdenbire White House'un
Tarafınıza bakacak olursanız Amstel gemisinin battığı yeri görebilirsiniz. Oh!
Olduğunuz yerde kalın, siz kimsiniz?
Bakın bizi buraya Doktor Tynan gönderdi.
Neden kendisi gelmedi?
Kendini pek iyi hissetmiyormuş.
Buraya kendi gelemedi ama bunu... Hadi herkes görev yerine.
Herkes görev yerine, hadi çabuk olun, acele edin. Kıpırdayın. Hadi.
Geldiğinizi tahmin edeyim. Gerçek elmaslar için. Cehenneme hoş geldin Blofeld. Hı?
James, bu lanet elmaslardan acaba ne zaman kurtulacağız? Hı?